Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle kalpli çok güzel bir bardak altı çalışmasıyla geldim. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Bardak altına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana da bu şekilde destek olabilirsiniz. Aynı ipin farklı renk tonlarını kullanıyorum. İpim Diva Natural Cotton Baby elli gram iki yüz metre. Evet, şöyle ipimi bir ayarlayayım, hemen başlayalım. Evet, ipimi ayarladım. Hemen siz de hazırsanız Bismillah deyip başlayalım. dört tane zincir çektim. İlk zincirin tepesine sabitliyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bir, iki, üç zincir çektim ve bu yaptığımız halkanın içine bir, iki, üç kere de çektiğim on beş tane trabzan örüyorum buraya. Zinciri de sayarak on beş tane trabzanımı tamamladım ve ilk başta çektiğim zincirin tepesine ilmeğimi sabitliyorum. Tekrar burada üç zincir çekiyorum. Bakın burada yaptığım zincirin tepesine, yani altta yaptığım zincirin tepesine bir trabzan yapıyorum. Zincirle beraber iki tane trabzanımız oldu. Bir sonrakine bir trabzan yapıyorum. üç oldu. Bir sonraki trabzanın tepesine iki tane yapıyorum.
Aralarda iki zincir, tekrar üzerine alıyorum. Sıradaki trabzanın tepesine bir tane trabzan ördüm. Aynı trabzanın tepesine bir trabzan daha örüyorum. Bir sonrakine bir tane örüyorum. Bir sonrakine iki tane örüyorum. Bakın beş tane olunca iki zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan, aynı yere bir trabzan daha, bir sonrakine bir trabzan ve bir sonrakine iki trabzan. Aralarda iki zincir çekiyorum ve bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. iki zincir çektim ve burada yaptığım zincirin tepesine sabitliyorum. Kaydırma yöntemiyle. üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha örüyorum. Bir sonrakine bir trabzan, bir sonrakine bir trabzan, bir sonrakine üç beş bir trabzan ördüm ve aynı noktaya bir trabzan daha. Toplamda bu sırada yedi adet trabzanımız olacak. iki zincir çekiyorum. Buraya geçiş yaptım. Bakın. Bir trabzan ördüm. Aynı noktaya bir trabzan daha örüyorum. Bir sonrakine bir tane, bir sonrakine bir tane, bir sonrakine bir tane, Ve buraya iki tane en son olan trabzan tepesine iki tane örüyorum. İki zincirle bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. İpimi sabitliyorum buraya. üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir trabzan yaptım. iki oldu. Üçüncü trabzan, dört, beş, beş yaptığımız noktaya aynı yere bir trabzan daha burada örüyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada da bu şekilde arttırma yapıyoruz. Aralarda iki zincir. Kasma oluyorsa bendeki bu kadar kasma normal, çünkü bunda da aynısı olmuştu ve düzeldi. Kendi kendine düzeliyor o. Ütüsüz, ütüde sürülmemiş hale. Ilık bir ütüyle daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Burada iki zincir çektim. Tekrar üzerine alıyorum. Bak, birinciye bir trabzan, aynı yere ikinci trabzanı ördüm. İki trabzan oldu. Üçüncüyü devamında yapıyorum. Sıra gelen trabzana dördüncüyü yaptım. Bir sonrakine beşinciyi yaptım. Ve aynı yere altıncıyı örüyorum buraya. Bu şekilde. Ve devam ediyorum. yedi, sekiz, dokuz. dokuz olan yere aynı yere bir trabzan daha örüyoruz. Buradaki trabzan sayımız on tane. Aralarda da iki zincir çekiyoruz. Ve bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar geldim. iki zincirimi çektim. Ve kaydırma yöntemiyle ilmeğimi sabitledim. Üzerine alıyorum burada. Artık son sıramızı yapıyoruz. Üzerine alıyorum. Bir trabzan atlayıp diğer trabzana geçiyorum. Bakın. Birinciye değil, sıradaki ikinciye.
Buraya trabzanlar örüyoruz. altı tane. Aynı yuvanın içine altı tane trabzan örüyorum buraya. dört tane olmuş. beş ve altı. Bu şekilde. Şimdi birinci trabzanı atlayıp ikinci trabzana kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Birinciye değil, ikinciye. Altı trabzanda aynı trabzanın tepesine örüyoruz. altı tane trabzan ördük. Şuraya şöyle yakınlaştırayım. Bakın şuraya bu şekilde kaydırıyorum ve böyle bir görüntü aldı. Buradaki zincirimize geliyoruz. Birinci sık iğne ve ikinci sık iğneyi yapıyorum. Şuraya bakın. Buraya bir sık iğne ördüm. Üzerine alıyorum. Bir tane bırakıp bakın bunu bırakıp diğerine altı tane trabzan örüyorum. altı trabzan ördüm. Bir tane trabzan atlayıp diğerine kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir bırakıp bir diğerine.
altı tane trabzan ördüm. Aynı trabzanın tepesine bakın, direkt buraya kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ve böyle çok güzel bir görüntü elde ediyorum. Aralara iki tane sık iğne örüyorum. Ve buraya geçiş yaparak bir bırakıp bir diğerine altı trabzan örerek bu sırayı da tamamlıyorum. Evet. Sonuncuyu da kapattım. Buradaki iki tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın şuraya ilk başladığım noktaya sabitleyip iki zincir sıkı sıkı çekiyorum. Bakın ilk gösterdiğim kasılmadan da eser kalmadı. Hemen ipimizi de arka tarafa alalım. Onu detaylı bir şekilde saklayacağım. Füme rengi ve pudra pembe. İkisinin masada çok şık duracağını düşündüğüm için bu tonları kullandım. Umarım sizlerin de beğendiği bir video olmuştur. Çok güzel duruyor. Bu şekilde ikisi. Ütüsüz hali şöyle arkadan ılık bir ütü sürüldüğü zaman da kendini tamamen salacaktır. Evet, yorumlarınızı, sormak istediklerinizi Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim filiz alt tire ile alt tire ceyiz. Kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.